Bütün hayatım boyunca Mary Shelley'nin eserleriyle yaşadım diyen Guillermo del Toro'nun Frankenstein uyarlamasını izlemeye çok az kaldı. Eseri, yazarı ve yönetmeni çok seviyorum ve filmden önce biraz eser ve yazar hakkında konuşmak istiyorum. Mary Shelley, gotiğin etkili yazarlarından biri. Onun gotik yapıtında yıkık şatolarda dolaşılmıyor ya da hayaletler görülmüyor. Shelley bilimi kullanarak gotik edebiyatın aynı zamanda bilim kurgunun klasiği olacak Frankenstein'i yazıyor. Türün klasik başyapıtını ortaya çıkaran olay ise 1816 yılının yağmurlu bir gecesinde gerçekleşiyor. Mary Shelley ve eşi Cenova Gölü kıyısındaki Villa Diodati'de Lord Byron'la bir araya geliyorlar. O gece vampir klasiklerinden birini yazacak olan John William Polidori de konuklar arasında. Yağmur dostların günlerce villaya kapanıp kalmalarına neden oluyor ve Alman gotik öykülerinin Fransızca çevirilerini okuyarak vakit geçiriyorlar. Yani bir bakıma o gece gotiğin bazı temel kaynakları incelenmiş oluyor. Daha sonra Byron, "Her birimiz birer hayalet öyküsü yazalım." diye öneride bulunuyor. Böylece henüz erken yaşlarda hayalet öyküsü yarışmasında Shelley dünya edebiyatının en ünlü canavarını bize armağan etmiş oluyor. Eserin ortaya çıktığı dönem çok önemli. Çünkü öyle bir dönem ki hem romantik edebiyatın ölüme yönelik ilham ve imgelemiyle beslediği tarafları hem de Fransız devriminin kanlı döneminin gündelik hayatın gerçekliğini sarsan dehşetli kökleri bir arada. Frankenstein bir aydınlanma dönemi eseri. Mary de romantizm akımının bir yazarı. Yani Frankenstein gibi bir eserin meydana gelmesi için minimum gotik unsurlar aslında mevcut. Dönem dışında eser Mary'nin kişisel hayatındaki olaylarının birer yansıması. Tanık olduğu tüm ölümler ve kayıplar ki bunlar arasında çocukları da var. Tüm bunlar onun ölümsüz bir ölümlü yaratma isteğini doğurmuş olabilir. Biliyorsunuz ki Frankenstein birçok kez sinemaya uyarlandı. Ama ben canavarlar konusunda sinemada harikalar yaratan yönetmen olarak Del Toro'nun canavarını ve canavarın bakış açısını nasıl yansıtacağını çok merak ediyorum. Trailer'dan gördüğüm kadarıyla teknik olarak zaten her zamanki gibi harika görünüyor. Kostümler, makyaj, set tasarımı ve sinematografisi göz dolduruyor. Del Toro bu filmde sanatın sınırlarını zorlamak istediğini belirtmiş. Filmlerinin çoğu gotik atmosfere sahip. O sebeple beklentim hep çok yüksek. Umarım bizi güzel bir film bekliyordur. Filmin incelemesi için de YouTube kanalıma abone olabilirsiniz.